Sınava son üç gün kaldı. Evet, artık öğrencilerimizin hani ekstra çalışmayı yavaş yavaş bırakmaları gereken, hatta eğer çok ihtiyaç hissetmiyorsa da özel olarak çalışmalı, çalışmaya ihtiyaç duymadıkları bir dönem. Onun yerine kendilerini rahatlatacak, iyi hissettirecek, biraz deşarj olmalarını sağlayacak aktiviteler yapmaları çok önemli. Tabii ki bu her öğrenciye göre değişiyor. Yani kimi yürüyüş yapmaktan hoşlanıyor, kimi arkadaşlarıyla sohbet etmekten hoşlanıyor, kimi yalnız kalmaktan hoşlanıyor. Dolayısıyla burada anne babanın ne istediğinden ziyade öğrencinin ne istediği ve neyi tercih ettiği çok kıymetli. Eğer öğrencinin tercih ettiği aktivitelerle, mümkün olduğunca keyif alacağı aktivitelerle bu son üç günü geçirirlerse çok daha sağlıklı olacaktır. Ee, en çok tereddüt ettikleri şey işte soru çözsün mü son iki gün kala, ders çalışmaya devam etsin mi? Artık son iki gün kala ders çalışmak hiçbir öğrenciye fayda sağlamaz. Ancak orada da çok keskin bir tavır sergilememeye çalışıyoruz. Bu iyi hissettirecekse eğer, rahatlatacaksa tabii ki çalışmaya da devam edebilirler. Dediğim gibi önemli olan şey öğrencinin ne, ne yapmaktan hoşlandığı ya da neyi tercih ettiği. Biraz velilerin de bu konuda öğrenciler özelinde karar vermelerini sağlarsak çok daha sağlıklı bir son üç gün olacaktır. Öğrencilerimiz tabii zaman çok uzun süredir hazırlanıyorlar. Dolayısıyla sınav günü yaklaştıkça ister istemez hem o yorgunluğu hem de üzerinde bir baskı hissediyorlar. Onun için aslında son zamanlarda akademik destekten ziyade rahatlamaları daha kıymetli. E, kaygıları artıyor, stresleri artıyor. Bir kere anne babalara düşen en önemli görev kendi kaygılarını çocuklarına yansıtmamak. Mümkün olduğunca sıradan bir gün gibi, rutin günler gibi, e, herhangi bir işte perşembe, cuma, cumartesi ya da pazar günü gibi geçirmeye çalışırlarsa, onlar da o bakış açısında olurlarsa daha rahat edeceklerdir. E, mümkün olduğunca kaygılı olan ebeveynin çok fazla çocuğun yanında en azından vakit geçirmemesi, sınava giderken rahat olan ebeveynin çocuklara eşlik etmesi, bunlar çok önemli çünkü duygular geçicidir, geçer karşı tarafa. Onun için anne babalar biraz daha yetişkin kişiler olarak kendi duygularını kontrol edebilirlerse en büyük faydayı aslında çocuklarına sağlamış olurlar. Evet, iki bin yirmi üç L G S sınavında geçen senelerden farklı aslında bir uygulama yok. Yani iki bin yirmi ikide nasıl uygulandıysa aynı şekilde uygulama yapılmaya devam edecek. Soru sayıları, süreler, aradaki kırk beş dakikalık süre hepsi aynı. Dolayısıyla aslında e, tüm öğretmenlerin, okulların ve hani geçmişten takip eden öğrenci ve velilerimizin aşina olduğu bir sistemle karşı karşıyayız. E, Uzun iki bölümden oluşan birinci ve ikinci oturum, sözel ve sayısal oturum olmak üzere yine iki bölümden oluşan bir sınav olacak ve kırk beş dakikalık ara olacak. Ee, öğrencilerimiz sınav uygulaması konusunda aslında deneyimliler, ancak ara konusunda çok fazla deneyimleri yok. kırk beş dakikalık ara çok kıymetli Ee, ve aynı zamanda da dezavantaj yaratabilecek bir süreç. Sadece burada bizim en çok öğrencilerimizi ve velilerimizi uyardığımız nokta kırk beş dakikalık ara oluyor. Ee, diğer oturuma geçmeden önce birinci oturumun değerlendirmesini yapmaya kalkarsa eğer öğrencilerimiz, e, yaptım, yapamadım, benimki iyi geçti, kötü geçti gibi bir e, kendi motivasyonlarını bozacak, sınavın kötü gittiğine dair kendilerine olumsuz etkilemesine sebep olacak bir konuşma içerisine girerlerse ikinci oturuma moralleri bozuk gireceklerdir. Dolayısıyla öğrencilerimize burada verebileceğimiz öneri, o kırk beş dakikada bahçeye çıksınlar, ihtiyaçlarını karşılasınlar, biraz yürüsünler, bedenen de rahatlayacak, kendisini biraz uzaklaştıracak diğer öğrencilerden bir takım tercihlerde bulunup sınav tamamen bitinceye kadar hiçbir konuşmayı bile isteye aslında yapmasınlar. Çünkü sınav son dakikaya kadar devam ediyor. Bir soru bile çok kıymetli öğrencilerimiz için. <clears throat> Bu sebeple e, o arayı dikkatli değerlendirmeleri gerekiyor. E, sınavda öğrencilerimiz e, yanlarında giderken aslında gerekli birkaç malzeme dışında hiçbir şey götürmemeleri gerekiyor. Bu çok önemli. E, kalem, silgi, kalem tıraş e, ve geçerli bir kimlik belgesi olması gerekiyor öğrencilerimizin yanında. Sınav giriş belgeleri zaten sınava girecekleri salonda ve girecekleri, oturacakları sıranın üzerinde hazır bulundurulacak. Dolayısıyla bunu teyit edebilecekleri geçerli bir kimlik belgesi ve <clears throat> dediğim gibi kalem, silgi yeterli. Onun haricinde hiçbir şey olmaması gerekir. Sadece eğer arzu ediyorlarsa şeffaf pet şişe içerisinde bandajı açılmış bir su götürebiliyorlar yanlarında. Bazen kollarında, kulaklarında alışkanlık haline getirdikleri küpeler, kolyeler oluyor. Saat özellikle sınav hazırlığı süresince saat takmaya çok alışık öğrencilerimiz. Bunların hepsi maalesef yanlarında olmaması gereken e, malzemeler. Bu konuda dikkatli olmaları önemli. E, Eğer ki bir sağlık sorunları varsa doktor raporuyla e, belirlenmiş e, malzeme, cihaz, ilaç bulundurabilirler. Bunu zaten okullarımız e, bilgi sahibi bu konuda mutlaka öğrenciyle irtibat halinde organize ediyorlardır. Öğrencilerimiz e, Bir kere sınav uygulaması esnasında şunu unutmamalılar. Bugüne kadar ne yaptılarsa ve alışkanlıkları neyse aslında gerçek sınavda da böyle gitmeliler. E, mümkün olduğunca e, yanlış bir alışkanlıkları varsa bugüne kadar düzeltilmiş olması gerekiyordu. Bundan sonra sınav esnasında yeni bir deneme yapmak onlar adına bir risk yaratacaktır. Onun için e, geçmiş denemelerindeki alışkanlıkları, e, pratikleri neyse gerçek sınavda da o şekilde uygulamaları çok önemli. E, herhangi bir risk almamak için, çünkü e, sınırlı bir zaman ve tek günde yapılan bir sınavdan bahsediyoruz. E, dokuz buçukta başlıyor biliyorsunuz sınav. Her oturumdan önce öğrencilerimiz zaten yerlerini alıyorlar ve orada hem soru kitapçıklarını hem de cevap kağıtlarını, yani optiklerini kontrol etme fırsatları oluyor. Optikler, cevap kağıtları öğrencilerin T C'si ve adıyla kodlanmış olarak zaten işlenmiş olarak geliyor. Bunları kontrol etmeleri gerekiyor. Varsa bir yanlış bilgi verip değiştirmeleri çok önemli. Ee, sadece optik üzerinde cevap işaretlemeleri yapması gerekiyor. Optiğe zarar verecek, delecek, yırtacak, ekstra karalama yapmamaları gerekiyor ki herhangi bir e, okuma sırasında sorun olmasın. Kitapçık türü işaretlemeleri çok önemli. Dört tür kitapçık türü var biliyorsunuz, A B C D olmak üzere. Mutlaka her iki oturumda da kendi kitapçıklarına bakıp sınav başlamadan işaretleme yapmaları gerekiyor. Ee, soruları işaretlerken önerilen her soruyu çözdükten sonra bekletmeden aslında cevap kağıdına kodlamasını yapmalarıdır. E, beklettikçe, biriktirerek kodlama yaptığınızda hata payı artar. E, dolayısıyla bu şekilde yapmaları her zaman tavsiye edilir. Ama eğer buna alışkın değillerse e, değiştirmeden artık alışık oldukları şekilde uygulamaları gerekiyor ki bir sıkıntı yaşamasınlar o sırada, bir dikkat dağınıklığı, konsantrasyon problemi olmasın diye. Bir konuda daha hatırlatma yapmak isterim. E, ders bazında farklı sayılarda sorular var. İşte matematikte yirmi, inkılap tarihinde on gibi. Ancak mutlaka içerisinde kolay sorular da oluyor, çok daha zor sorular da oluyor. Bir ders içerisindeki en kolay soruyla en zor sorunun puan değeri eşittir. Dolayısıyla öğrencilerimizin turlama tekniği dediğimiz tekniği kullanarak zor ve zaman alan soruları sonraya bırakıp ilk önce yapabilecekleri, görece daha kolay olan soruları tamamlayıp ardından zor sorulara geçmesi hem sınav esnasında zamanı verimli kullanabilmek hem de yapabilecekleri soruları bir kere puan değeri olarak bir hanelerine katmaları adına çok önemli. Bu konuda da son hatırlatmayı yapmak istedim. Ben teşekkür ederim.